Ha.
<laughs> Yarrayı. Bugün o günmüş değil mi amına koyayım? Herkese Yine bugün o günmüş gibi ya vallahi billahi.
geldi mi burası ya?
Aylık 40 bin dolar mı kazanıyorsun sen?
Ya siktir git, aylık 40 bin dolar ne amına koyayım?
Ben kaç kazanıyorum?
Öyle Öyle diyor.
Para mı lan 40 bin dolar?
Aylık bu yıllık 28 bin dolar mı?
O yıllık, orası yıllık.
Evet.
Minimum 28K, maksimum 500K.
Aralık.
Benim mesela geçen ay geçen bunun baktığımız zaman ne kadardı acaba burası? Dızcı attın mı sen hocam onu?
En son baktım 60
Eray YouTube kazancı.
Kazancı.
5 ay önce bakmıştın en son.
Bir sene önce de var.
Oo düşüşteyim lan.
Düşmüş
Bu hayır ya.
Ha, han kanalmış oğlum.
Bir yer bura.
Bu sen
Sen değil bu.
Ben neredeyim? E bu ne kanka, açmışım ben.
Sen direkt açıp göstermişsin.
Açıp göstermişsin
Diyor ya başlıyor gerçekten yazıyor zaten.
Aa oğlum gelirim artmış.
18K.
İki katı neredeyse.
İki katına çıkmış.
Vay.
Mami çalışıyor.
Vay şeyin de gözüküyor lan, abonen izlenme sayın da gözüküyor. Kaç videon oldu bak yukarıda.
327 aboneymişim.
Şu an 400 bin olacaksın.
5 ayda.
5 ayda 80 bin kazanmışsın.
Yetersiz. Yetersiz.
Yetersiz abi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yetersiz.
Abone az artmış ama gelir iki katı artmış. Bu nasıl oluyor?
Onda B misin şu an nesin Eray?
Bir şey diyeceğim. CC mi?
Yetersiz.
Yine B.
Hocam.
Ney?
He CC yapıyoruz kanala.
He, CC yapıyoruz belki.
Ama aşağıda grafik var zaten Eray.
Mala bak.
Aşağıda grafik var.
Bir dakika, 29 bin dolar ne kadar yapıyormuş yıllık?
Oğlum Eray sen video mu sildin lan? 1594 video varmış.
Evet, sildim bazı videoları.
1515'e düşmüş.
1 milyon mu? Oğlum 1 milyon ne amına koyayım ya. Ya biraz gerçekçi olsun şurası, anladın mı yani?
Abi Ronaldo kaç milyon oldu abone?
Benim maksimum 461 milyon bin dolar mıymış? Bakayım. Yani biliyorum.
Ha, bu yıllık kazanabileceğin maksimum.
Bakayım bir ne kadarmış bu?
Öyle bir aralık veriyor ki bu sosyal
Evet bu nasıl bir aralık oğlum? 15 milyon ne lan yıllık?
Maksimum
Bir şey mi senin için? Az yazmışlar.
Öyle iki yayın açmazsın 15 milyon.
Az mı yazmışlar? Bence.
Hadi başlayalım abi. Ronaldo.
Ronaldo 60 milyon olmuş.
Para kazanmamıştır ki daha.
Ronaldo video atmadı ki. Ronaldo'nun neyine bakalım amına koyayım ya.
Bu değil, Cristiano yaz direkt. Sadece Cristiano. Yes bu.
Ne?
Ananı.
20 milyon dolar mı?
Onunun amı.
Lan ne attın ki ne kazandın şu an?
<laughs>
Ne attın ya?
36 videosu var. 36 videosu var.
Abi, Şey diyor, video atarsa böyle kazanırsın diyor.
Bir de hepsi kısa kısa videolar.
Ya bu Ronaldo ya bu Ronaldo için para değildi tabii de.
Videoların hepsi kısa kısa.
Shorts mu atıyor bu eleman?
Bak, hep kısa videoları bak.
Ha, shortsları da sayıyor bu. Shortslar bu kadar kazandırıyor. Onu açıklamıştık. Başlayalım o zaman. Gönder kanalı.
Mr.
Yaz Hobbit Emo.
Beast.
Kimle başlıyor? Hobbit Emo.
Emo YouTube, Emo YouTube.
Emo YouTube, Emo YouTube.
Emo YouTube ne amına koyayım ya.
Abi onu al. Onu niye aldık abi? Bizim değişik ya.
Bu ne oğlum?
Oğlum niye dalga geçiyorsunuz lan adamla?
Sen ezik.
Ya ben olmasam acaba bu çocuk kimle dalga geçiyor? <laughs> Orospu çocuğu bir tek benimle dalga.
Oğlum. Oğlum
Hayatım
Ama Emir de her
atma
boyunca benimle dalga geçiyor.
mecrada izleniyor ya.
lan biz verek lan Emir sana.
Ne?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Atma YouTube'a, biz 43 dolar verin mi sana?
Kanka thumbnail'lara falan daha fazla para harcıyordur
Ver orospu.
Yemin ederim var ya, Emir olmasa valla dalga geçilmiyor kimseyle ya.
amına koyayım.
Apokalipse geçsem ağlarım.
Eray buna bak. Eray buna bak. Attım chat'e.
Kim o?
Barış YTB. Yükselen yıldız.
Oo.
Barış'ı nasıl benden daha fazla sikerim ha.
İyi lan.
Shorts'u var ya Barış'ın 5 milyon mu ne izlenen.
Kanka bu ne, sağdaki video ne?
Ha.
Sikeceğim bunu, ne atmış bu?
Kadir'i giydirdik.
Kadir'i baştan Kadir'i sanki sikiyormuşuz gibi o.
Giydirme videosu.
Kadir'in surat ifadesi de böyle amına koyayım.
Hadi bakalım başlayalım. Abi bu videoların şey, bu YouTube kazançlara bakılırken niye hep Barış G'den bakılıyor?
İyi video atıyor çünkü aktif.
Çok aktif atıyor ve tanınır ya bir de.
Bak ne?
Bu kim ya?
KFC. Tamam.
Herhangi bir adam ama.
Ama bunu mu
Geldi abi.
KFC Beatbox mı?
kullanıyor?
Eatbox değil mi oğlum adam?
Tamam.
Beatbox mıydı? Beatbox değil mi?
Eat.
Oo, paranın amına koyayım. <laughs> Başlamışız.
<laughs>
Bu neymiş ya? Hocam
Oradan bizim Türkiye seslen Eray. Yani Türkiye'nin birincisi kim?
Jahrein'e bakalım ya.
minimum 4000 diyor.
Eray bunun hakkında ne düşünüyorsun? Attım, Enes Batur geldi.
Oğlum bu kanal hala kazandırıyor mu ya?
Bilemeyeceğim.
E Barış G her gün video atıyor, aynı kazanıyor Barış G ile bu kanal.
Aşağı in, Enes Batur'un aylık izlenmesine bak. Aylık 15 milyon.
Oğlum hala nasıl izleniyor oğlum?
Pasif geliri bıraktı adam ya.
Oha.
Fabrika gibi işliyor amına koyayım.
Cırıks ne yaptı Cırıks? Kim ya?
Jirox'tur onun.
Aa Emir Jirox'a geçmişsin lan.
Ya yat aşağı amına koyayım ayı seni.
Lan niye adam öyle diyorsun? Amına koydum.
Ne diyorsun oğlum adama?
<laughs>
Tamam devam edelim. Kim? Ebony One, Ebony One, Ebony One, Ebony One.
Ebony One iyi kazanıyor bu aralar.
Ebony One. Oo.
Ama niye Ebo'nun da shorts'u patladı? Aşağıdaki izlenmelere bak.
Bakayım.
Bak görüyor musun? Günde 1,5 milyon falan alıyor.
Oha.
Bir tane shorts'u bir haftada 3 milyon izlendi.
Ha. Shortsçu ibne mi diyorsun yani buna?
Ben öyle demeyeyim de şimdi. Ben de bakıyorum çünkü onun kanalı.
Tamam. Mertcan Babav.
Uf, iyi para ha.
Eray Kesit'e de bakalım abi. Bu sonuçta senin kanalların bunlar hepsi.
Hadi bakalım. Eray Kesit.
Direkt YouTube'dan aç göstersene ya.
Vay be hızcı be.
Çok düşüşte bu ya.
Lazali. Ya hangi kanal çıktı yine ya? Nereden bakıyorduk ona?
115K abonesi var lan, bu hangi kanal?
Yedek.
Barış G. Oğlum Barış G'ye baktık ya.
Biz yok diğer kanalına baktık. Maksimum 1,5.
Laz Ali Laz oyun oynay Eray.
Oğlum 1,5 milyon dolar diyor lan.
Laz oyun oynay.
Oyun oynay.
He oynay. He he.
Az siktir.
Bu da iyi.
Herkes kazanıyormuş.
Oğlum ben kaçtım lan?
Maksimum 500K dolar mıydı?
Dur benim aylık kaçtı?
Eray Oskener.
Az siktir. Ben de iyiymişim beyler.
Varsın bu piyasada.
Jahrein.
Minimum.
Jahrein boss değil mi?
Jahrein boss.
Bir de onun şey var. Jahistan var.
Ahmet abi, abi tamam da
Jahistan da var.
Jahistan'a var.
Ahmet abi düzenli atmıyor demek ki ya.
Ama Jahistan var işte onların o kanalı var.
Jahistan fena fena aktif Jahistan.
Ahmet abi atıyor hep.
Niye abarttınız bu kadar?
Yine kapışamıyor Eray'la.
Kanka iki kanal.
He, oradan mı diyor?
Ay.
Ümidi.
Ümit is the bubble man.
Ümidi de var bu piyasada.
Ben YouTuber olacağım ya.
Tuğkan abiye bakmadık Eray.
Elraenn. Abi nasıl yazılıyordu? Yemin ederim unutuyorum sürekli ya.
Elraen 2 neyle?
He.
Sen bilerek yapıyorsun bunu ha.
Vallahi billahi hep karıştı.
Ya ya tamam.
Ben kaçar.
Tuğkan abi yenmiş, tokatlamış Eray'ı ya.
Of 1 milyon.
Günde 1 milyon mu sabit bir de.
Allah'ım nasip et ya.
Eray sponsorluğu görüyor musun?
Ferit abi
Banner'daki Razer sponsor.
Of.
Vıtıcına bakalım.
HYPE. Çağrı.
Bu kim?
Ergün.
Aynı sinemalardır muhtemelen.
Ergun.
Aynı sinemalar değil mi?
Aynen aynı firmalar.
Aynı sinemalar.
Ha buldum buldum.
Ha.
Onunu sikeyim 2
Abo!
Tamam.
milyon dolar maksimum yıllık.
Yok. Yok. Lan mal. Shorts'tan dolayı öyle. Konuştuk bunları.
Kadir
Oğlum bir dakika
Kazanıyor.
çok yanlış anlamış.
Kadir amına harbiden yine delirdi amına.
şeylerin kaç lan acaba?
Bakalım.
Fırat abilerin ne kadar acaba? Ne oluyor yanın?
HYPE.
Şey aynı sinemalar.
Aynı sinemalar.
Abi ya biraz önce bir de yazıyordu. Maymunum ya. Vallahi maymunum ya. Bakalım. Oğlum yo.
Ya. Birisi patlamıştır. Buraya niye bakıyor ki? Videolara gir.
3,5 milyon. 3,5 sağda.
Videolardan anlarız. Videolardan anlarız ya.
Hayır 3,5 vardı.
Oğlum Çağrı Ergün para para mı aklıyor lan burada?
Gerçekten böyle.
Videolara bir tıklasana Eray.
Bakayım.
Tamam işte shorts'u patlamış. Belli.
Tamam biz de lan mal mısın? Biz de ondan diyoruz ya zaten.
Shorts'a girip popülere girsene.
Tamam gir shorts'a 3,5 milyon izlenen vardı.
Short toplatıp popülere bas.
Bakalım.
Bak in aşağıda.
8 milyon.
İzlenmeler iyi Shorts'ta.
Fena fena.
Fena.
Çok
Mr. Beast'e bakmıyoruz. Boykot Mr. Beast. E-Talks. Ama canlı yayın açmıyor mu? Kim çıktı ya?
Nereye <laughs> girdin ya?
Neydi hocam o?
Bekle bakayım.
Hasan neydi?
Kaşıkçı.
Hasan Arda Kaşıkçı da şey değildir ki.
H Talks YouTube Eray. Sonunda YouTube'da var.
Yo direkt dümdüz He Talks.
Hayır hayır et şey var ya bunların ismi.
Eti.
İyi iyi iyi.
iyi.
İyi para, iyi para.
Bak bunlar şey Eray, attım chat'e. Fırat abiler ne oluyor ya?
IShowSpeed'e bak bakayım lan.
Oha.
Speed'in çoktur. Speed'in çok fazladır.
Orkun Işıtmak shorts atıyor mu?
Atıyordur.
Bakalım.
Atıyor.
Evet.
Evet, shortslar da var ama birazcık. Hepsi 1 milyon izlenmiş bak bazen neredeyse. Onları da katıyor da ama geliri iyi galiba yine.
Eray, Speed'inkine baksana bir Eray. Speed'inkine bak.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Yuh be, gözün doysun be adam.
Nedir ya? Bu nedir ya?
Onu sikeyim ya.
Bu nedir ya?
Abi şeye bakmadın, Sercan Zurna. O da çok kazanıyor mesela YouTube'da.
Sercan Zurna.
Onun bir de başka kanalı da var.
Sercan Zurna Live var. Live. Live. Sonuna Live de ekle.
20 dolar kazanıyor. Ona da göz dikmiş orospu Mert.
O daha iyi kazanıyor.
Hayır oğlum bak burası var.
120 dolarmış bu da. Rane.
Ama bunlar kesit işte, bir de öyle düşün.
Yine yazamadı ya. Ha yazmış.
4
Seni tokatlamışlar yine yat.
<laughs> Ya salak mısın amına koyayım ya. 4000 minimum bakalım.
Alperen diye bak.
Alper'den de adam sarı dolar yiyor, kazanmıyordur ki. Adam bundan daha az biledir bir de. Furkan Yaman.
Evet, burası sarı doları saymıyordur.
Yo. Bu Furkan Yaman'ın ne olmuş amına koyayım ya? Ne oluyor ya?
He, şey, bu 2A var sonunda. Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Bu kanala ne oldu ya?
Çok zor ya.
Bunlar da tokatlamış fena.
Bekir Gedik'in kanalına bakalım.
Abi ne oluyor ya? Shorts atıyor mu?
Atıyorlar biraz ama normal videolarda hep 2 milyon falan. Minimum direkt.
Ha bakalım. Ya fazla atmıyorlar ama ne oluyor ya'nın genel olarak video süreleri fazla olduğu için izlenme süreleri fazla ve o yüzden daha fazla gelir getiriyor. Anladınız chat?
Yes.
Bana 6000 dolar diyor oğlum.
Eray bu kanala bakman lazım. Attım Eray.
Bakalım.
Aa Testo'ya baksana la bu
Bu ne ya? Bu ya bunu açık mı bir de bunun ya?
Kazanmasın ya.
Testo.
Testo Taylan bizim aralıkta gibi gözüküyor.
İyi.
Ama bence
Benimkine baksana Eray. 3S Barankus.
Benim amı.
3S 3.
S yazdım bu serde ya. Kaç tane kanal? Bu kim ya? Mesela bu yok bu İbine'nin shorts'tan dolayı böyle bu İbine'nin.
Evet.
Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Bırakmış mı? Ben öyle bir şey gördüm geçen.
Evet, evet.
Bakalım.
Bir süre ara veriyoruz dediler ama süreyi söylemediler. Bak,
Vay.
Eroni'ye baktınız mı abi?
Çok zor ya.
Eroni en son kaç aboneydi lan?
1,5 milyon abone falan oluyordu.
Ne?
1.2 en son.
Evet. Eroni tokatlamış Eray'ı yat.
Oğlum bu YouTube'da bana mı abone gelmiyor amına koyayım ya?
<laughs> Şok oldu Eray.
Normal video atıyor mu Eray onu?
Atıyor oğlum.
Atıyor. Onlar da izleniyor.
Bakayım.
Eray bir şeye baksana, topluluktaki like'larına, anketlerdeki şeye oylara.
Şaka mı amına koyayım?
Bak bak in anketleri bul.
Bunlar ne oğlum?
Aşağı insen bir bak.
Baba, Daha in daha çok var.
133 bin oy.
Mert sen bu adam mı stalkluyorsun sürekli?
Yo hayır, bu Rami sürekli bunun konusunu açtığı için yayınlarda.
200, 300 bin. 200 bin. Ben de bir dur bakayım toplulukta bir şey açayım.
<laughs> Ama chat'tekiler de şey yapsın, o katılsın o zaman.
Yayındakiler gelin abi.
Bu sene kim?
Ben yakışıklı mıyım diye açsana.
Ben yakışık.
İki şıkkada evet koy ama. Evet koy iki şıkkada.
Miyim? Soru işareti.
Yo yo. Evet koyma, ya.
Hayır, iki şıkka da evet koyarsa olmaz.
Metin anket, Metin anket yap.
Öyle yaparsa oy vermeyiz.
Evet, biri evet, biri de evet evet.
Tamam oy vermeyiz o zaman.
Birini evet, birini eh işte yap bence.
Eve yazdı.
Evey, evey.
Gelin bakayım bir bende kaç kişi olacak bu?
Link at, link at chat'e, link at.
Ben yakışıklı mıyım? Tamam hadi sorduk bakalım.
Link at da daha kolay oy versinler.
Link atsana kardeşim ya.
Pardon kanka özür dilerim tamam ya.
Bak 100 oy oldu hemen anında.
Tamam atıyorum ben.
Tamam amına koyayım, harbi.
7 saniye 100 oy.
Tamam ya.
Az izleniyor ki diye çocuğa ne yaptınız böyle?
Abi ben yanlış yere bastım ya.
Şimdi arkadaşlar yayın özele neye bastığınızı bir atarsak SS'leri.
Atalım abi bekle.
Niye değiştirebiliyorsun ki amına koyayım?
Ha, çok zor ya.
<laughs>
Arkadaşlar şu benim YouTube kanalını bir 1 milyon yapabilir miyiz ya?
Kanaldan da vereyim mi oy?
Şimdi mi?
Var mı sizde öyle bir güç? Hani bunu yani annenizin babanızın gidip böyle telefondan abone olsanız.
Oğlum 1 milyon olmuyorsa bile Eray bugün 400
Eray'ım.
Ya harbiden sağda solda bak oğlum
olsun bence.
Bende var.
bak arkadaşlar Allah çok şükür vallahi çok iyi izleniyor. Sağ olun var olun vallahi destekliyorsunuz da. Şu YouTube'da da biraz destek olursak çok sevinirim. Vallahi yarın bir gün bak bir ortama girdiğim zaman çok yani acınası bakıyorlar, anladınız mı yani?
Ayıplıyorlar değil mi? Ayıplıyorlar.
Vallahi hani 1 milyon diyemiyorsun ya o YouTube'da çok kötü oluyor. O yüzden bir hani kanala girip bir abone olsanız, bir like atsanız ben de bir sevinsem. Gariban adamım hani sizden fazla bir şeyim de yok hani nasıl derler.
Plaketin yok diye aşağılıyorlar seni. 1 milyon plaketin yok diye.
Nasıl derler yani hani size karşı bir şey de yapmıyorum. Bir abone olsanız ya. Maxers burayı, Maxers burayı yeni alıp atarsın.
Eray'ım 4000
Anladım yakaladım yakaladım.
Bu arada Eray 1 milyon plaket altında gelecek mi?
4000 dolara 1 milyon yaparım seni.
Niye gelmesin ya?
1 milyon plaketi gelmeyecek mi?
Değil mi? Gerçek kullanıcılar mı?
Evet
Yok şey Türk gerçek kullanıcı parantez içinde.
Rapper matematik sabahtan beri yazıyorsun dostum.
Tonguç Akademi.
Niye gelmesin ya Rami?
Plaketler şey takılıyor. Bu 30 dolar euro şey oldu ya. Ona takılıyor 20, 25 bin dolar şey 25 bin TL istiyorlar getirmek için.
Ana! Tonguç Akademi mi dedin?
Akademi. Bak akademi yazmayı bilmiyor ki daha ya.
Efendim ya.
Akademi. Oğlum ama.
İzlememiş hiç.
<laughs> Alakası yok.
Abi bu kanallar düşüşte gelir olarak.
Okullar tatil diye.
Tamam o zaman dur. YouTube'da şu an en fazla izlenen kanal Ahmetcan Dündar mıydı?
Öyle mi?
Abo. 106 milyon izlenme 30 günde.
O ne oğlum?
Amına ke.
Baran yayıncılığı bıraksana.
Bir dakika.
Abi,
Benim kaç?
Minecraft parodilerine bakar mısın ya?
Chat bir de bana kızıyorsunuz bu tarz videolar yapıyorum.
Bir dakika dur dur.
Eray şüphelendi.
Lan benim 30 günde 10 milyon. 100 milyon.
Abi, Sen şeye bak o zaman. Minecraft parodileri.
Minecraft parodileri.
Parodileri evet.
9 milyon ne ya?
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Bir tane daha var. Ferit mıydı? Bekle bir saniye.
Şimdi oyun kanalında Elraenn daha fazla izleniyorsa oğlum yaklaşamamış bile.
Eray. Eray şuraya baksana.
Bunlar ne oğlum?
Eray.
Şeye baksana. Ferit'e yazsana Ferit'e.
Eray attıma bak. Hayır hayır sen attıma bak Eray. En büyük Türk kanalı bu şu an abone olarak.
Beter Böcük kim ya?
Abonesine bak.
217 milyon ne oğlum?
50 milyon abone.
Oo.
Nasıl?
Çocuk kanalı oğlum işte.
Ha çocuk kanalı mı bunlar?
Beter Böcük Böcük.
<laughs> Böcek yazdı ya.
Böcük Böcük Böcük.
değil.
Oğlum sen ampute misin lan?
Bence dalga geçiyor.
Arkadaşlar bu kanal Shorts kanalı ama.
İngilizce içerik üretiyorlar ama kanal Türkiye şeyli.
Ama bu kanal var ya, bir reklam alıyor bu.
Funny Street Fighters.
Bunlar da bile pişmiş gibi.
Oğlum ben arena böyle proje çocuk mu yapsam ya?
Ya ben kardeşim yapacaktım, annem izin vermedi ya.
Ha?
Ne oluyor ya?
Kafayı yersin ya. Benim mesela kanal Entertainment mi kanal mı? Games'miş. Mesela Elraenn. Ben neyim? Ben Entertainment'ım.
Ulan anne ya. Nazar değer diye izin vermedi yoksa var ya.
Ya Emir siktir git amına koyayım. Bak bir şey olmazdı kanka. Yine abartma ya.
Ne oğlum?
Bak bekle.
Abi o zaman şöyle bir fikrim var. Ha, bu değil.
Ha böyle bir fikrim var.
Oğlum ben ne alaka oğlum?
Abi 5 yıla kalmadan bir tane çocuğun oluyor. Onu direkt YouTuber yapıyorsun.
Direkt bu kanal Beter Böcük kanalı mı?
Direkt. Aynen öyle. Direkt saniyesinde ilk doğumundan başlıyorsun.
Bu ne?
Böyle.
Proje bebek.
Sizce hangi ünlü yayıncının arabası en uzaktaki hedef tahtasına ulaşabilecek?
Aha.
E oğlum varmış video hazırda, bizi uğraştırdınız o kadar amına koyayım.
Var mısın acaba videoda?
Ahmet abi.
Ahmet abi öldü.
Hobbit ama yoksa ben beğenmem.
Ya benim bu arabam ne amına koyayım ya?
Bu ne amına koyayım harbiden?
Ha, ne vermişler ya?
Dur ya belki birinci oluruz.
Supra ne alaka oğlum?
Dur dur kazanıyoruz bunu izleyek dur ya.
Ha oğlum arabam bu değil ki.
Daha bile gidemedik ya.
Geçeriz oradan.
Amına koyayım abi senin.
Ahmet abi 3'e gitti.
Eray sen bunu da mı aldın lan?
Aa Elraenn'in arabası doğru bilmişsiniz ha.
Gidiyor hala.
Biz daha önce gittik ya.
Çağrı Ergün Söğüt Şerifi metrobüs ne ya?
İyi uçmuş, iyi uçmuş.
<laughs> Zincirli kuyu.
Hocam bu kanalı yöneten şey barici falan mı?
Ahmet abi mi?
Neyse abi.
Henüz abi biz gittik ama.
Vallahi.
Ya bu nereden geldi ya?
Ne bileyim bunu bir atmışlar kaldı ekranda ya.
Diyoruz ya.
Tövbe estağfurullah ya. Kıskanıyorsunuz
Arkadaşlar bugün de dedikoduyu yaptıysak Peroni'ye bakmadık mı biz?
Abi baktık da şeyde bakar mısın? Ferit Ted.
Ne?
Oğlum sende var ya harbi Alzheimer var ha.
Bakmadık mı?
Ya.
Neydi?
Bir dakika, ben bir soru gördüm şu an.
Ferit.
Apokalipsler kanka Erasmus hesabını devralmış, hayırdır?
Ya bu nasıl bir amına koyayım döngü ya? Apokalipsler niye aldı ya onu?
Ne bileyim.
Çalıştıracak abi adam.
Proje, proje. Sen sadık kal.
11.000 dolar diyor minimum. 11.000 dolarda kaç para? 4 iyi para ya. Sese gel.
5,5 milyon var burada.
Vay be. Arkadaşlar düzenli video atan insanları söylemeniz lazım. Mesela bak Tolunay yazıyoruz. Tolunay düzenli video atan birisi değil ki şu an. Kanalı yani şeydir, düşük seviyededir şu an.
Sıla Dündar'a da bakalım o zaman.
Bakalım. Sila Dundar mı?
Bilmiyorum ki.
Sanırım Eray,
Yok, neymiş? Kanalın URL'si yok, söyleyin onu düzelt. 5K.
Eray geliri en çok gözüken sanırım Social Blade'de Türk kanalı bura.
Para. Ayıp Nere?
Attım bak.
Bir yazmasanıza.
Bir de atayım.
Koray Zeynep kim? 111 bin dolar ne oğlum?
Ben vallahi tanımıyorum. Bu abi ablayı tanımıyorum. Ne kanalı onları.
Shorts ama herhalde ya.
Ya Shorts da kanka tamam da bu ne ya?
Yine yüksek ihtimal çocuk.
Tanımıyorum ben
Abi bak Shorts kanalı deyip geçiyoruz da.
Oğlum, Kanalın aylık izlenmesi 445 milyon. Yani az daha zorlasa milyara gidecek ha.
2 ayda 1 milyar.
Bunları tanıyan var mıdır acaba? Yani kimse Ben de tanımıyorum ki oğlum.
Ben tanımıyorum ki. Var mı hiç gören denk gelen?
Kanka çocuklar falan izliyor.
26 milyon tanıyan var.
Arem falan izliyordur yani büyük ihtimalle.
Abi ama bak mesela bunlar Social Blade'i azdır da bunlar çok büyük sponsor alıyordur ki.
Bakir Kertenkele'nin şeyi ne? YouTube'u ne?
31'dir sonunda.
Çocuklara kim sponsorluk verecek oğlum?
Baldebek benimle aynı kazanıyor. Ben Baldebek geçeceğim yakında. Baldebek kaç? Ya abi adam 800 abone.
Global oynadığı için
Ya adam 800 bin follower var. Bizimkiler şu YouTube'a gelip abone ol tuşuna basmıyor amına koyayım ya.
Eray. Eray bu chat'e attığımda dünyanın en büyük çocuk kanalıymış. YouTube Kids var ya.
Bakayım.
Dünyanın en büyüğü.
Çok kazanıyordur.
İzlenmeye bak aylık.
2 milyar mı o?
Evet 2,5 milyar.
Oğlum Böcük yakın.
Var ya.
Arkadaşlar ben sikerim GTA falan. Oğlum Kemal galiba haklıydı lan beyler.
TC
Vallahi GTA 5 falan mı oynayıp yani.
Boşuna mı üstüne gittik?
Vallahi boşuna mı üstüne gittik acaba ya?
İşte ne güzel.
Abi Salih Reis'in bırakmaması
Emir, çekelim mi?
çekerim.
gerekiyordu bu ortamı.
Vallahi bak hiçbir şey geç değil.
Salih Reis milyarder olacaktı. bıraktı işte ya.
Kemal anlama harbi doğru zamanda yanlış adam mıydı? Yanlış zamanda doğru adam mıydı? Neydi o ya?
Neyse abi çok tat kaçırdı ya.
Doğru zamanda yanlış adam Kemal.
Boş uğraşı. Bak valla toplaşıp çocuk.
Evet.
Çocuk yapalım.
Çocuk yapalım diyecektim de.
Dolu sigara içersin.
Minecraft dedi. Düzenli atıyor mu Minecraft evi hala?
Buğra abinin yeni kanalı var. Bekle neydi onun adını söyleyeyim.
Minecraft evi bırakmış abi.
Hayır bırak. Biz F13 atsana. Biz F13.
Biz F13 ne ya?
Buğra abinin yeni kanalı.
Sen niye bu kadar hakimsin bu piyasaya ya? Enis Kirazoğlu. Alo Enis abi. Heh. Ana!
Ana.
Niye bu kadar az gözüküyor?
Video atmıyor olabilir mi son zamanlarda?
Oğlum Enis abi düzenli atıyor ya. Bakalım. Allah Allah.
Atıyor. 3 günde bir.
Olay var demek ki.
bayağı da izleniyor aslında.
Buna Tavus'un izlenmeleri şey <laughs> bot diyormuşum değil mi şimdi?
<laughs>
<laughs> Şey, Shorts'tan dolayı böyle gözüküyor. Tuna Tavus'a bakmıştık biz ya. Vallahi billahi.
Alper Rende.
Alper Rende'ye de baktık. Hocam bence bugün dedikodu yeter.
Yeter.
İyi çekiştirdik yine bazılarını. Ve genel olarak hadi boykota da bakalım hadi son. Boykot baksana kaç kazanıyor boykot. 2 milyara yakın da bir görüntülenmesi var bu. Ve %27 düşmüş hali bu.
Hak ediyor mu?
Düşmüştür.
Hak etmiyor abi.
Daha demek ki daha fazla izleniyor demek ki mantıken amına koyayım.
Eray.
2,5 milyar.
Son 30 gündeki abone kaybına baksana. %44.
Nerede?
Solda.
Bak.
Sol sol hemen onun sol tarafı. Tam ters tarafı bak.
Şu mu?
He.
Aa benim mesela yüzde kaç? Abone kaybı?
Artmıştır.
Artış.
Vay.
Artış. Adamın abone kaybına bak. yine almış.
Ama senin izlenme düşmüş. Senin izlenme düşmüş.
Niye chat? Hayırdır? Bir sıkıntı mı var yani?
%16.
Niye bu düşüş?
Hikayeli oyun falan mı attın? Yo.
Yo.
Shorts atmamıştır veya bir shorts patlamamıştır.
Sıkıcısın abi eyvallah. Yeto.
Ya oğlum bak yine geldi.
Abi bu fotoğraf nereden gelip duruyor harbiden? Dur kapat şunu da. Heh. Tamam. Kapat. Tatil. Doğru lan tatile. Gerçi tatile gittim de amına koyayım. Şey.
İşliyordu ki o zaman.
Kanal her gün işliyordu yani.
Eray shorts yoktu o ara.
Diyor, evet shorts patlamamıştır bir de bu arada.
Neden yoktu sevgili
Aklı çalışmıyor göt veren aklı.
Kanka shorts bende değil ben aradım.
36 bin mi? Arkadaşlar tamamen doğal izleyici. Sakın. Şey yapmayın. Nasıl derler? Laf atmayın. Tamamen organik izleyici.
Bunu yayalım bu arada.
Bunu yayalım atalım bunu. Son dakika. Doğal izleyici diye. Açsanıza.
Kenar,
Bot korumayı harbiden.
65 bin oldu.
Bot koruma açık.
Oğlum. Lan gerizekalı bot basan aptal. Sana sesleniyorum buradan. IShowSpeed'i ben bugün gördüm.
<laughs>
Adam 600 bin izleniyordu bugün. Adam ondan sonra 300 bine düştü, sonra kendi izleyicisine düştü. Ulan yapamıyorsan bari bırak bu işleri. Yarrak demek ki kötü yapıyorsun bu işi.
Güzel dur bekle 65 bindeyiz.
Bari-
Bir dakika.
He, amına koyayım, dur
Bari tutarlı atsın abi ya.
Bot koruma ne? Kanka göstereyim onu da. Bak.
Kanka ne olur bizi de 600K yapsam diyor şimdi.
Bak şöyle. Buraya geliyorsun. Tamam mı? 65 bin doğal bu arada. Şurada Advanced Bot Protection yazıyor. Bu 2-3 dakika sonra düzeliyor. Düzelmezse buradan 200 bine gideriz amına koyayım. <laughs> Vallahi billahi. Yani onu vallahi benim yani bu benlik bir şey değil. Biliyorsunuz bu aptallar arada sırada harbi, Aptallar arada sırada geliyor biliyorsunuz.
kadar izlensen var ya güzel olur ama.
Vallahi kusura bakmayın, bu benlik bir şey değil. Gerçi zaten yani kusura bakma bir durum da yok. Yani ne değişiyor yani 65 bin yazınca burada?
Eray.
Buyur.
Biz bu malları bugün salladık ya, Speed'e işte 600 bin atıyorlar, bizimkiler gariban 5 bin atıyor diye.
He.
Ona alınmışlar, yine geçememişler amına koyayım ya.
Ya arkadaşlar bu arada şu follow tuşuna da basın. Alpaçino Emir hoş geldin. Perez hoş geldin abi. Alpaçino Emir ne ya?
Gariban botlar geldi bize.
Abi bana bugün bot geldi. Bot